Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir haftayı e, D H'da geride bıraktık. D H dizisi arkadaşlar biliyorsunuz iki bölüm yayın durdurma cezası aldı ve tabii ki de bunlar ne zaman yaşanacak diye soranlar için e, D H dizisi biliyorsunuz arkadaşlar yılbaşı tatilleri olacak ve bu süreçte iki bölümü bu şekilde atlatmaya çalışacak. D H dizisi iki bölüm yayın durdurma cezası aldı. Sahipsizler dizisi de almıştı ve farklı yabani dizisi de almıştı arkadaşlar yayın durdurma cezası. Bir de Arka Sokaklar dizisi biliyorsunuz yayın durdurma cezası almıştı tarikat olaylarından dolayı. Peki bunlar ne zaman sonuçlanacak? Yani ne zaman yayınlanmayacak? Ben açıkçası yılbaşında biliyorsunuz ara veriliyor bazı dizilerde. Ben D H'da da arkadaşlar yılbaşından sonra iki hafta ara verileceğini düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar, yani iki hafta maalesef ki D H dizisi yayınlanmayacak. iki, iki hafta iki bölüm yayın durdurma cezası aldı maalesef ki. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.